Merhaba Teknoozel.com izleyicileri. Bugün sizlere Vestel'in EKO NF480 X model buzdolabının incelemesini vereceğiz. Buzdolabı görmüş olduğunuz gibi inox gövdeye sahip. Şimdi yine enerji etiketiyle incelememize başlayalım. Öncelikle buzdolabının bu modeli A+ enerji sınıfına sahip. Yıllık enerji tüketimi 379 kW. Buzdolabının brüt hacmi 480 litre. Soğutucu bölmesinin hacmi 335 litre ve dondurucu kısmı da 97 litre kapasiteye sahip. Ayrıca ses seviyesi de gürültü seviyesi 42 desibel civarlarında bulunuyor. Bazı kullanıcılar buzdolaplarında açma kulbunun gizli olmasını istiyor. Bu buzdolabının da açma kulpları gizli olarak yapılmış. Buzdolabının dondurucu kapağını açtığımızda dondurucunun kapağında iki tane göz bulunuyor. Bu oldukça kullanışlı bir özellik. Dondurucu kısmı da iki bölmeden oluşuyor. Ayrıca buz haznesi var. Sağ alt kısımda görmüş olduğunuz gibi. Bu buz haznesinde iki ayrı buz kalıbını aynı anda dondurmanız mümkün. Bunları çevirerek alttaki hazneye boşaltabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz buzmatiği sağa veya sola kaydırmanız mümkün. İsterseniz yerinden çıkarıp kullanmayabiliyorsunuz da. Şimdi alt kısma geçiyoruz, soğutucu kısmına. Alt soğutucu kısımda ilk gözümüze çarpan taze hava. Taze hava teknolojisi diye bir ibare var. Taze hava teknolojisi soğutucu içerisindeki bağımsız hava teknolojisi sayesinde yiyecekleriniz taze hava ile teması artıyor. Bu da yiyeceklerin daha uzun süre taze kalmasını sağlıyor.
Buzdolabında ayrıca 3 boyutlu soğutma sistemi var. 3 boyutlu soğutma sistemi farklı yönlerden hava üfleyerek sıcaklık farkını en aza düşürüp buzdolabının her yerinin aynı oranda soğutmasını sağlıyor. Buzdolabınız tamamen dolu olsa bile bu sistem sayesinde gıdalarınız aynı derecede soğutularak daha iyi bir performans sağlıyor. Burada soğutucu kısmının ısı ayar düğmesini görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 konumdan oluşuyor. Ayrıca bunu ara kademelere de parmak izi bırakmayan bir inox gövdeye sahip. Bugünkü incelememiz bu kadar. Bundan sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.